Okan Hoca'nın bu sezon sanki biraz daha merkezde iki forvet oyuncusuyla oynayabileceğini, Kerem'i belki bir orta saha, hani merkez orta saha oyuncusu olarak değerlendirebileceğini, Zaha'nın gelişiyle birlikte belki Kerem Aktürkoğlu'nun zaman zaman daha az süre bulacağını, bu yüzden Kerem Demirbay'ın buraya transfer, bu transferinin de yerli statüsü açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Yani birçok opsiyon açısından e, bu transfer önemli Galatasaray için. E, evet opsiyonları vardı. Berkan vardı, Yunus vardı, Kazımcan vardı. Oynatabileceği yerli oyuncular var. Emin Bayram vardı. Ama hiçbiri ilk on birde direkt oynayabilecek kalibrede değildi. E, ilk on birde oynayabilecek kalibrede bir oyuncu transfer etmiş olması önemli Galatasaray'ın.
üç buçuk milyon euro bonservis. Tabii resmi açıklama henüz gelmedi ama konuşulan net haberler bu şekilde şu anda üç buçuk milyon euro.
Senin ifade ettiğin otuz milyondan sonra üç buçuk milyon euro hiçbir şey yani çok az kaldı.
E, ilk, ilk istenen rakamlar da sekiz on civarındaydı.
Evet, pazarlıklar o civardan başladı.
Galatasaray'ın beş civarında bir ödeme bonservis için yapacağı söyleniyordu. üç buçuğa çekilmiş olması da bence çok güzel bir artı. O mavi kartta şu, genelde o Türkiye devletler de var içinde. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı olmayan futbolculara verilen bir hak. Ki Yusuf Demir'in de zaten e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı yoktu.
Vatandaşlar. Yok.
Kerem Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ama bu kanun çıktığında Alman milli takımında oynadığı için bizim milli takımımızda oynama hakkı yok. Olay tamamıyla buradan kaynaklanıyor. Yani ötekilerden farklı görünmesine rağmen yine de o statüde, o statüde de kullanacak.
Hocam evet. İşte bunun adına mavi kart dendi. Yani evet.
Tam tarif oraya uymadığı için biraz kafa karıştı ama o statüde oynuyor rahatlıkla. Türk, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı olmasına rağmen.
Evet, bu arada e, seyircimiz de yazmış mesela, bayağı fazla ve büyük bavullarla gelmiş, o da dikkat çekmiş. Herhalde şöyle kimiz futbolcu vardır, gelip imzayı atar, ondan sonra gider işini <laughs> halleder falan.
Kesin dönüş.
Bayağı şu anda e, net gelmiş herhalde, bir daha gidip dönmemek <laughs> üzere. Birkaç tane büyük bavulla da e, geldiğini görüyoruz. Evet, arkada değil mi? Bayağı
Arabadaki onun bavulları galiba.
onun onun evet. Yani böyle böyle detayları da gören seyircilerimiz de var yani.
Yani ben bu konuda ben seyahat konusunda hep çarpı iki yaptığım için <laughs> sekiz gün gidiyorsa mesela on altı günlük eşya alıyorum yanıma.
Öyle mi?
Evet.
Benim de tam tersi.
Ben Yusuf'u geçerim, altında kalmam.
Hiç
Evet, yani ben o yüzden bu
Evet.
ben ben öyle valiz maliz öyle hiç, hiç sevmem yani.
benim için şaşırtıcı değil ya.
Mümkün olunca minimum. Bu arada demiş ki küçüklüğünden beri hayal ettiğim şey nasip oldu. E, küçüklüğünden beri Galatasaray formasını giymeyi hayal ediyormuş. Zaten Galatasaraylı olduğunu da e, galiba söylemişti değil mi? Daha önce daha önce
Biliniyordu, bilinen bir şeydi.
Biliniyordu zaten ya.
de biliniyordu.
Bilinen bir.
Evet, işte şu anda çıkmak üzere havalimanından e, bir Iron Man, Demir Adam paylaşımı yapmıştı Galatasaray. Açıklama videosu da mesela nasıl olur onu da e, merak ediyoruz. Bu ara sosyal medyada da yarışıyor artık e, takımlar.
Takımlar. E, normal işin pazarlama kısmı yani bu, bu olması gereken şey. Sonuçta eğer hitap ettiğiniz kitle büyüyorsa ve uluslararası seviyeye taşımak istiyorsanız bu kitleyi, bence bu tür pazarlama faaliyetlerini de yapmanız gerekiyor. Mesela forma tanıtımı konusunda ben Trabzonspor'un forma tanıtım videosunu çok beğenmiştim.
Evet.
Ee, ısrarla bizim işte yurt dışında dünyanın her yerinde taraftarımız var diyen işte Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş yapabilirdi bu fikri. Trabzonspor gayet güzel bir tanıtımla dünyanın dört bir yanından dört kişinin dört Trabzonsporluya forma göndererek olağanüstü bir film çekmiş.
Evet.
Mesela bu tür yaratıcı işler, bu tür e, kreatif işler her zaman dikkat çeker. Bu işin bir parçası artık, bunu da kabul etmemiz lazım. Yani bu, buna da kafa yormak gerekiyor. Mesela ben geçen gün Galatasaray için bazı mesela tişört e, tasarımından bahsettim. Bazı Galatasaraylı taraftarlar kızmışlar. Yani sen Fenerbahçelisin, niye biz bizim tişörtlerimizi alıyorsun? Benim de Galatasaraylı arkadaşlarım var. Yani G S Store'a gidip onlar için hediye de alıyorum.
Yani.
O yüzden alacağım hediyeyi belki eleştiriyorum.
Evet.
Bir müşteri olarak bakıyorum. <coughs> Bu işleri biraz daha kafa yormak, bu işleri biraz daha ileri taşımak gerekiyor. Yani gelir elde etmek kulüpler açısından çok zor. Ciddi anlamda bugün yönetici olmak kulüplerde kolay bir iş değil. Ne kadar gelir kalemini artırabilirseniz, gelir kaleminin kalitesini ne kadar yükseltirseniz o zaman o kadar fazla gelir elde edersiniz, o kadar kolay ödeme yaparsınız. Bunun için söyleniyor bunlar. O yüzden senin de söylediğin gibi gerek sosyal medyadaki tanıtımlar olsun, e, gerek işte pazarlama faaliyetleri olsun, bunların hepsinden faydalanmak lazım. Çok önemli oyuncular geldi. Icardi, Zaha, Dzeko, Tadic, yani önemli isimlerden bahsediyoruz. Bunun ekmeğini o kısımda da yemek gerekiyor. Yani sadece saha içi değil.
Evet, bu arada Hüseyin Özkök'ten e, mesaj gelmiş. Bir şöyle bir okuyayım doya doya. <laughs> Mavi kart Avusturya gibi çifte vatandaşlığa izin vermeyen ülkelerdeki Türklere Türk devletince seçme ve seçilme hakkı dışında vatandaşlık hakkı kullandıran bir kart. Almanya çifte vatandaşlığa izin veriyor. Kerem Demirbay da Türk vatandaşı ama A milli takımda oynama uygunluğu yok. Sizin de hocam söylediğiniz gibi. Yeni konan kuralda zaten A milli takımda oynama uygunluğu olmayan Türk vatandaşlarıyla mavi kart sahipleri diye e, yazıyor. Yani bu olayı gerçekten böyle yabancı, yerli, üç, sekiz falan derken çok karıştırdılar. Bu kadar hani kafa karışıklığına gerek var mıydı? E, bilmiyorum. Benim kafam karışıyor, benim kafam karışmıyor diyen varsa da hayırlısı olsun.
Ay teknik adamlar takımı kurarken yani şey gibi ya, Einstein gibi o, o mu üç tane şey mi olacak, onu mu koyacak?
Sergen Yalçın'ın şeyi çok güzel değil mi?
Yani
Oyuncu sakatlandı. <coughs> Hakeme soruyorum.
O da bilmiyor.
E, hayır diyor, üç yerli olması lazım diyor. Ya sekiz yabancı değil mi? üç yerli. Bir türlü karar vermedik. Döndüm Necip girsin bari dedim.
Garanti olsun diye.
Yani
<laughs> Necip'i almıştı, evet. Gir de bari bir sıkıntı çıkmasın demiş.
hakem diyor ya, kenardaki hakem bilmiyor kuralı diyor. Biz nasıl bilelim?
Doğru.
Ben katılıyorum. Yani bu kadar e, zorlaştırmaya gerek yok. E, çok verimli bir kural değil zaten.
Daha pratik olması lazım. Yani çünkü oyunun içerisinde o kadar akışkanlıkta e, karar vermek gereken dakikalar, zamanlar var ki orada onu teknik adam kaçırabilir. Bu da doğaldır yani. O yardımcıları var tabii bu konu hakkında da muhakkak ki maçtan önce konuşuluyordur.
Ya öyle hocam.
Ne yapılacak, ne edilecek. E, B planları vardır. E, acil planlar vardır ama yani o oyunun içerisindeki o heyecan kolay bir şey değildir.
Evet, şimdi bir kez de burada belki mikrofon uzatılır kendisine. Ee, Kerem Demirbay.
Ee, öncelikle çok mutluyum burada olmama. Ee, taraftara selamlarımı iletirim. Ee, yani bu zamana kadar yaptıklarını aynı devam yapsınlar, ben e, takipteyim. Biliyorum yani ne kadar büyük bir taraftar olduğumu ve takım olarak, e, kulüp olarak en büyük gücümüz de taraftarlarımız. Onun için buradan selamlar. Böyle devam.
Neler hissediyorsun?
Çok mutluyum. Burada olduğuma çok mutluyum. Ee, zor bir zor bir e, bir buçuk ay geçirdik ama savaştık sonuçta.
Evet.
Çok şükür buradayım.
Kerem, sen de bahsettin. Çok sayıda teklif de vardı fakat sen ısrarla gelmek istediğini de söyledin. Süreçten biraz bahsedebilir misin?
Okan Hoca ile görüştüm mü? Tabii ki. E, Okan Hoca ile falan da görüştüm. Evet tabii ki. E, dediğim gibi çok mutluyum burada olduğuma. E, tabii ki İngiltere'den, İspanya'dan, yani oralara girmeyelim. Vardı teklifim. Ama benim e, ilk konuşmamda Fatih abiyle, e, Erdem Bey'le, Okan Hocam'la e, güzel bir konuşmalar geçti ve benim için kesinlikle sadece bir durum vardı, o da Galatasaray. Çok şükür buradayım.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldin.
Eyvallah beyler, iyi akşamlar. Sağ olun.